Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ay, bu kanalıma hoş geldiniz demek çok istiyordum. <laughs> Ben yaz sezonunu açtım. Bodrum'a geldim ve bundan sonra sizlere Bodrum'da yemek yapmaya devam edeceğim ve paylaşacağız. Ve bugün size kuru sebze dolması yapmaya karar verdim. Bunun bende hikayesi büyük. Neden bende hikayesi büyük? Çünkü çok sevdiğim bir yemektir. Yani ben Türk mutfağından zaten yani dolma çeşitlerine bayılırım. Yani bizim genelde Güneydoğu Anadolu mutfağımızın, işte Anadolu mutfağımızın yöresel bir dolma çeşittir ve çok severim. İstediğim tadı bulmak için ne kadar seyahat ettiğimi <laughs> beni takip edenler bilir. Yani hakikaten yemek için, o lezzeti bulmak için kilometrelerce yol yaptığımı ben bilirim. Ve her seferinde de bu yani deniyorum, gittiğim yerlerde eve geliyorum, yapıyorum, olmuyor, hayır yediğim o değil deyip tekrar yollara düşüp <laughs> araştırmalar yapıp başa dönüyordum. Yani diyeceğim kısacası ben bu lezzeti yakaladığımı düşünüyorum. Kendi damak tadımı, lezzetimi yakaladığımı düşünüyorum. Bunu da hep söylerim yani mutfaklarda da ne kadar pratik yaparsan, yani istediğin lezzeti, elinin lezzetini verebilmek için, hayal ettiğin ya da lezzeti eline verebilmek için çok pratik yapmak gerekiyor. Yani bu benim yaşayarak öğrendiğim bir deneyim olduğu için biraz uzun bir konuşma yaptım ama hani neden kuru sebze dolması? İşte bu yüzden kuru sebze dolması çok fazla pratiği vardır ama bu lezzeti oturttuktan sonra da şu ana kadar da hani kim bunu deneyimlese herkes çok beğenmiştir. O yüzden paylaşmak istedim. Başlayalım. <laughs> Başlayalım, yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi önce kuruluklarımızı haşlamakla başlayalım. Şurada kettle'da su kaynattım. Ocağın altını açıyorum. Sizden önce bir tane daha böyle kaynatmıştım. Bu ikinci kaynattığım suydu. Zamandan kazanayım dedim. Altını açtım. Patlıcanlarımdan bazıları ayrı ayrı haşlıyor. Önce işte patlıcanları haşlayan var. Sonra işte ayrı tencerelerde. Ben vallahi hepsini bir yerde haşlıyorum. Hatta şöyle dökeyim. Şimdi biberlerimi de içine ekliyorum. Benim için biraz yumuşamaları yeterli. 5 ya da 10 dakika kadar haşlanacaklar. Çok fazla haşlamayacağım. Neden? Çünkü ben iç harcını çiğden yapıyorum. Patlıcan ve biberlerimi kaynar suya attım. 5-10 dakika kaynayacaklar. Fazla kaynatmıyorum. Neden fazla kaynatmıyorum? Çünkü iç harcını çiğden yapıyorum. Öncesinde mesela soğanı kavuruyordum, sarımsakla işte pirincini kavuruyordum. Azıcık işte böyle diğer bütün malzemelerle işte yeşilliklerle falan bir araya getirip hafif böyle bir su da ekleyip böyle bir kaynatıyordum falan ama böyle içi ertesi gün çok lapa oluyor. İstediğim o dirilik olmuyor. Görselde de istediğim lezzet, görüntüyü yakalayamadığım için çiğden yapmaya karar verdim. Bir de tabii bu arada tadımlıyorum, reçete karıştırıyorum, birçok tarif araştırıyorum. Ömür Akkor'un kitabında görmüştüm hepsini çiğden karıştırdığını ve Zaten direkt denedim ve evet dedim, tamam işte aradığım lezzet bu. En önemlisi püf noktasını söyleyeyim. Bunda yani gerçekten en önemli püf noktası. Bu soğanlarımın altında şimdi sarımsaklarım var. Bol sarımsak, bol nane. Zaten kuru nane de ekleyeceğim. Ve tabii ki yöresel ürünler. Salçalarımız zaten Antep'ten. Domates salçası Hatay'dan. Diğerleri biber salçaları Antep'ten. Bunlar da zaten Bodrum'un yeşilliklerinden. Pişirirken de nanenin ve maydanozun saplarını atmadım. Tencerenin dibine eserek dolmalarımı doldurduktan sonra işte üstlerine koyup onların da böyle yemeğime aromalarını geçmelerini sağlayacağım. 10 dakika kadar haşlandı. Süzüyorum. Süper. Bunu soğumaya alıyorum iç harcını hazırlarken. Bunlar hem süzülecekler hem de soğuyacaklar ki rahat rahat dolduracağız. Hadi bakalım başlayalım şimdi. 2 su bardağı kadar ölçüm buydu. Pirinç ısladım, yıkadım. Biraz da kurudular. Ondan sonra tasımın içine koyuyorum. Her şeyi çiğden koyacağım için işimiz biraz kolay olacak. Soğanımız var. Bunları yemeklik doğrayacağız. <laughs> Evet, şu güzelliğe bakın. İşte lezzet. Bu normalde 2 büyük domates yeterli olur. Ama benim domateslerim küçüktü. O yüzden böyle maydanozlarımız var. Şunları alalım. Da güzel nanelerimiz var. Mis. Bunları da şöyle güzel bir kıvıralım. Mesela bol zeytinyağı. Şimdi bence yeterli, bir su bardağına denk gelmiştir. Mis gibi. Evet. Şimdi çekelim. Nar ekşisi. Karabiber. Salçalarım tuzlu olduğu için tuzunu kontrolü. Beni karabiber hapşırtır diyorum.
Böyle güzel, sulu sulu, bol baharatlı, sebzeli, yeşillikli, kuru naneli, sarımsaklı bir iç harç oldu. Tuzu kontrollü attım. Birazdan tadına bakacağım. Ona göre dengeleyeceğim az ya da çok. Biz buna ekstra bugün kendi normal diğer reçetemin dışına çıkıp sumak ekledim. Ama görmüşsünüzdür, çok az ekledim. Çünkü bu dolmanın yani bir özelliği de ekşili ve hani tuzlu olması. Çünkü ben bunu süzme yoğurduyla servis alıyorum. Üzerine de böyle acılı böyle bir pul biberli, zeytinyağlı, tereyağlı da olur ama hani şimdi zeytinyağlı olduğu için bir zeytinyağı yapıp gezdiriyorum. Vallahi yemeğin de yanında yatın oluyor. <laughs> Nasıl güzel kokuyor var ya, ben anlatamam size bunların kokuları şu an uçurdu burayı. Şimdi hemen tenceremi alacağım. Diğer işte detayı da size gösterip doldurmaya başlayacağım. Bir de tadına bakayım ben. Eldivenimi çıkarayım. Güzel. Şimdi iç harcımızı hazırladık. Kuruluklarımızı haşladık. İçine doğradığım yeşilliklerin, işte nanenin, maydanozun saplarını böyle tenceremin, onları da güzel yıkadım, böyle bir suda beklettim. Kumu falan varsa kendini bıraksın diye. Şöyle tenceremin. Ben genelde bunu çok yapıyorum. Yani birçok yemeğimde kullanıyorum. Özellikle mesela kereviz saplarını atmıyorum. Difrize koyuyorum mesela. Saklıyorum. Bir yemek yapacaksam böyle dolma türevi şeylerde de dibine seriyorum. Gerçekten yemeğe ekstra bir lezzet katıyor. Evet. Şimdi doldurmaya başlıyorum. Yani 3'te 2'sini dolduruyorum. Çünkü pirinçlerimi pişirmediğim için bunlar kabaracaklar ve şişecekler. 3'te 2'sini dolduruyorum. Şöyle şekil veriyorum. Ben böyle yan yana böyle bunları dip dibe doldurup doldurduktan sonra diziyorum.
Arkadaşlar sabırla bir tencere dolmayı doldurdum. Buraya biraz kendi yorumumu ekleyeceğim. Kalan sarımsaklarım vardı. Yani şart değil. Kıyamadım. Yani içi yani biraz az doluymuş ama neyse. Şöyle sarımsaklarımı üstüne atıyorum. Ben böyle iki tane içine katmadım. İki tane kesme şeker ekledim. Bodrum'dayım. Lime buldum. <laughs> O yüzden böyle üzerine şöyle birkaç dedim limon dilimi. Ya şöyle yapalım. Şöyle limon dilimi koyalım. Bu da aromasını verir çünkü. Vallahi bugün inanır mısınız bunu böyle o kadar severek yaptım ki yani kendimi vererek yaptım. Yani resmen yemeğimle aşk yaşadım. Yani çok güzel bir dolma olacağından hani inşallah tabii yani bir aksilik olmazsa pişmede eminim. Evet, ne yaptım? Şu tabağımı da şöyle sudan geçireyim. Evet. Şimdi üstüne tabağımı kapatıyorum. Hafif bastırdım. Kettle'ımda su kaynattım. İçerisine bayağı bir zeytinyağı koymuştuk ama siz koymasanız da olabilir. Normal reçetesinde yok çünkü. Ama ben gene bir parlatması açısından zeytinyağı azıcık ekleyeceğim suyuna. Şöyle üzerine geçene kadar. Zaten tuzu çok yerindeydi. Ekşisi çok yerindeydi iç harcının. Ekstra dışarıdan bir lezzet vermeye gerek yok. Böyle bakıyorum. Tabağın üstüne geçecek kadar. Pirinçlerim çiğden olduğu için. Evet, tabağın üstüne geçti. Şöyle hatta ben birazcık daha zeytinyağı şöyle gezdireceğim. Şöyle azıcık parlansın çektiğimde. Evet. Kapağını kapatıyorum. Ocağıma alacağım. Şöyle kaynayana kadar yüksek ateşte kaynadıktan sonra altını en kısa alıp 60 dakika kadar pişmesi gerekiyor. Finalde <laughs> artık sunumda görüşürüz. <laughs> Teşekkür ederim.
Evet, 1 saat 15 dakikanın sonunda dolmalarımız pişti. Altını işte kapattım. 5 dakika kadar demlenebildi. Normalde bir yarım saat, 1 saat arasında demlense, hatta dolaba girse, akşam işte sunuma çıktığında hem lezzetler oturmuş olur, hem demlenmiş olur. Ama şimdi biz tabii bir sunum yapmak durumundayız, size göstermek durumundayız bunu. Ondan dolayı hemen şimdi hazırlığını yapacağım. O zaman bunu tezgahımıza alalım. Sizlerin de görebileceği gibi. Tekrar dolmamın kapağını açayım, şöyle bırakayım. Eldivenlerimi çıkarayım. Ben burada süzme yoğurt, sarımsak, azıcık tuz, böyle biraz dedim görselde güzel durur. Yeşillik olarak taze soğanın yeşil kısmı. Bir de dereotu doğradım. Şimdi bunu karıştıracağım. Oh, etrafı da batırarak. Hiçbir şey olmaz. İyice karıştırdım. Şimdi sunuma alıyorum. Şöyle bir lezzet şöleni yapalım. Bol yoğurtlu. Şöyle de bir şekil yapalım. Şöyle bir yatak yaptık altına. Ondan sonra şuradan bir çatal alalım. Ellerimiz yana yana <laughs> sunuma geçelim. Of, çok güzel. İnanın var ya, kokuyu size şu an anlatamam bile. Şöyle bir patlıcan, bir biber almaya çalışıyorum. O kadar sıcak ki. Of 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 of. Bence şöyle yeterli. Bizim tadacağımız kadar. Ondan sonra şuradan bir de pul biberi ve toz biber kızdırmıştım zeytinyağında. Şöyle de onu da bir üstünden gezdirelim. Sonra oturalım hep birlikte afiyetle yiyelim. Lezzet şöleni. <laughs> Çok severek yaptım. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Denemenizi gerçekten öneriyorum. Bunun birçok varyasyonu var. Fıstıklısı var, kuş üzümlüsü var. İşte pirinci kavrulup yapılanı var. İşte benim gibi böyle çiğden yapılanı var. Yani bizimkisi böyle biraz ekşili, tuzlu, daha böyle biraz Anadolu usulü. Yani en sevdiğim reçeteyi yaptım, size paylaştım. Denerseniz sevinirim.
Şöyle bir görsel şov. Çok lezzetli. Tamamen lezzete odaklıyım zaten şu an. Soğusun da yiyeyim diye can atıyorum. Evet arkadaşlar, ben çok severek yaptım bugünkü yemeğimizi. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir ve denersiniz. Ki gerçekten eminim beğeneceğinizi, yani yaptığınız zaman siz de bu tadı beğeneceğinizi düşünüyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. <laughs> Allah'ım. <laughs> Çok güzel. Tatmak ister misin? <laughs> Sonra.
Sonra.
Harika. Dinlendikten sonrasını düşünemiyorum bir lezzeti. Çok güzel. Çok güzel. <laughs> Bunu da yiyeyim. Bunu da yiyeceğim, kusura bakmayın arkadaşlar. Daha bir tencere var. Yani bunu yapmak istemiştim. Diğer videolarda yapamamıştım. Bu sefer dedim bunu da yapacağım. Yiyeceğim. Mükemmel. <laughs> Güzel. Arkadaşlar gerçekten test ettim, onayladım. Çok güzel. Yapın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs>